Herkese merhaba, bugün Life is Strange'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Peki biz neden bunların şeyini dinliyoruz?
Chloe, if you're listening, Pete was cruising home off duty and told me he saw you near that garbage dump.
Bize ne yani?
Now, I ordered,
Biz bu niye mesajı dinliyoruz? Bize ne ya?
told you to stay away from that place. It's dangerous.
Adam sıkıntı.
And you got no idea what kind of scum are living out there.
Adam sıkıntı. Ben şu bıçağı mı alsam yanıma?
Stay away.
Ve televizyonlara bir ilgisi var galiba şeyin. Bizim kızın. Evet, çünkü arkadaşını kaybetmiş.
Now this is the Chloe I remember.
Gerçekten alet arıyorum ve bulamıyorum sanırım şu an.
Always smiling and laughing. Not so much anymore. No need to go there now.
Ha, bulduk. Nasıl ulaşacağım cidden oraya?
Boom, precision screwdrivers.
Mantıklı.
Except I can't reach them.
Bence mantıklıydı. Çok mantıklıydı yani. Aynen. Niye? Ulaşırsın bence oraya.
That was very smart, dumbass. No can reach.
Ha, mukavva ile iktirelim. Tamam, bu da çok mantıklı.
Let's see. The tools are stuck, out of reach, and no way in hell.
Aynen. Geri alalım. Tamam. Tamam.
Man, I should have done that before they fell.
Ee, yok, biraz daha geri alıyoruz. Tamam. Şimdi önce mukavvayı iktiriyoruz. Mantıken. Tabii tabii bak bu, bunlar güzel şeyler. Tamam. Şimdi çalıştırıyoruz. Şimdi e, şey kapatıyoruz. Şimdi alıyoruz. Bence şey yapardık ya. Kolumuz kopardı en kötü. Alsaydık aşağıdan, sonra kolumuzu geri alırdık. <laughs> Bir ilginç bir şekilde.
Yes, you have mad skills, Max.
Aynen. Yukarı çıkalım şimdi ve sonra kameramızı tamir edelim. Hani alet edevatı bulduk da kameramızı nasıl tamir edeceğiz?
I've got the tools.
Yani o ayrı bir soru zaten bence.
I should go back upstairs before Chloe freaks.
Nerede kız? Nereydi o da? Burası mıydı? Ne yapıyor? İntihar mı etmiş kız? Lol. Yok, yaşıyor.
Burası çok dağınık yalnız tamir için. Edebildik mi acaba?
You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera.
Biliyor herhalde tamir etmeyi. Max. Bayılıyorum ya şu hikaye bazlı oyunlara. Çok güzel. Çok güzel ya.
So?
I can't fix this thing.
Are these your new photos?
Yeah, I just took them today.
Let me see. Wait, I've seen this before.
Uh,
No way. When did you take this?
Evet, evet.
You took this photo, you brat? In the bathroom today.
Evet.
You set off the alarm. That's why Nathan raged after you. It totally makes sense.
Oradaydım.
You hella saved my life. Now tell me the truth, Max.
I was there, hiding in the corner.
Damn, you're a ninja.
A ninja would have cut Nathan's head off. I just took a butterfly photo.
That is so badass.
Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun.
So, did you recognize me?
Yani tabii. Yıllardır görmemiş. İlginç.
I wasn't sure.
I know I look a lot different.
I was scared too. I, I couldn't see straight.
Evet.
I don't blame you, Max.
Like you said, it's been that kind of day.
So you must have overheard our conversation.
Yani evet.
Just a bit.
There is no way you didn't hear every single vowel.
Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it.
Yok ya.
Now for the big question. Did you tell anybody?
No, I didn't know what to do.
<laughs>
I don't blame you. That's some intense shit.
Maybe I should go to the principal.
The principal?
Aynen, iyi, iyi ki söylememişiz adama ya.
Are you still twelve? That drunk jackass only cares about cash for Blackwell Academy. Don't trust him.
Seriously, I didn't blab to anybody. Promise.
Thank God. I'll tell you more someday.
Mühim değil, mühim değil.
And I seriously owe you, Max.
Dostlar böyle şeyler yapar. Bize hediye veriyor yaptığımızdan ötürü. Şu an dejavu oldum. Daha önce de dejavu olduğumuz, dejavu olduğumda da dejavu.
I, uh, know it was your birthday last month.
Çok fena dejavu oldum.
This was my real father's camera. I want you to have it.
That's so cool you remembered my birthday, but I can't take this.
Yeni kamera hediye ediyor bize. Süper. Teşekkür ederiz.
Of course you can. My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely.
Eski kameralara bayılıyoruz zaten.
And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool?
Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet.
Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place.
You're crazy.
Sinek de uçuyor bak, sinek de takılıyor.
Yep, yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance! Shake that bony white ass.
Fotoğrafını çekelim gel.
Or take my picture with your new camera.
Yeni kamera elimde. Polaroid mi? Bu da Polaroid. Bu. Polaroid kameralara bayılıyorum. Polaroid kameram olsun isterdim. Dedemin var bir tane Polaroid kamerası, eski, vermiyor bana. Polaroid kameralara bayılıyorum. Bayılıyorum Polaroid kameralar, yaşasın.
This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl.
Babası mı? Kim o?
Yes, break it down, Max.
Sana ne ya? İstediğin şarkıyı dinlerim.
Yo, turn it off. Turn it off.
Yalan söyledi.
How many times have I told you to stop blasting that punk shit?
Dude, the music's not even on. Asshole.
Seni görürse beni öldürür diyor.
I'm talking to Pete.
Seni öldürür demiyor.
Oh, no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here.
Dolaba gireceğim ki.
Chloe, what's going on? Open this door, please.
Chill, I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide now.
Allah. Geri al, geri al.
Chloe, what are you doing?
I'm coming.
Chloe, you're stalling.
I'm changing. Give me a minute.
Ee,
Don't get smart.
hareket dur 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 hayır. Hayır. Tamam, şi- şimdi içeri gir. Şimdi içeri gir.
Chloe, you're stalling.
I'm changing. Give me a minute.
Don't get smart. Just let me in, now.
Adam sapık herhalde ya, manyak.
Please.
One second. My bra is stuck.
I'm not screwing around, soldier. Chloe, open this door.
Shit.
What's going on in here?
Bu okuldaki adam değil mi o gıcık adam?
Jesus, I'm just trying on clothes. You're so friggin' paranoid.
Kıza şey yapan, aynen o bence.
Yeah, combat will do that to you.
Ha, kamerayı mı görecek orada? Adam da farkında değil.
One of my guns is missing.
Nathan aldı bence.
Did you take it?
Oh God, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control?
Wait, is that grass? You been toking up again in here?
Adam manyak.
Oh yeah, guns, weed. You were tripping balls.
I'm sick of your disrespect.
Ee, şey içeri mi girmeliyim?
Tell me the truth.
İçeri gireyim.
That's an order.
Olmazsa geri alırım.
Whose is it?
I'm sorry. That was my joint.
Well, well. I don't like strangers in my home, especially dopers. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record. You do seem to get around, Max.
Kıza yardım etmiş olduk en azından ya.
I'm sick of you losers dragging Chloe down. Missy, you sure do like to pop up and start trouble. Like this afternoon.
Abi her yerde Illuminati var yalnız. Her yerde Illuminati var.
You don't have anything smart to say now, do you?
Get the hell away
Illuminati.
Huh?
from her, man.
Burada Illuminati.
Stop harassing my friends.
Buldum Illuminati'yi. Şeyde de vardı.
You don't have any friends.
Ee, bizim yatakhanede de vardı galiba.
Like you know, you're not even a real cop. You're a fucking security guard.
Bak burada da var. Burada da var. Bak arkada yakalıyorsun.
I was a soldier, Chloe.
Böyle, böyle yakalayacaksınız.
And Max, if I see you here again, you'll learn all about real trouble.
Size çaktırmadan bunları koymaya çalışıyorlar. Bunları fark edeceksiniz. Bunları fark edeceksiniz. Burada olduğu gibi.
Because you're such a badass, Max, let me show you my new toy.
Bu ne? Yapamadım. Yapamadım.
Silah almış manyak.
I'm Price. Chloe Price. Bang!
Jesus, put that thing down.
Chillax, sister. It's not even loaded. Yet.
I thought you believed in gun control.
Yes, I believe I should control the gun. It's the men who need to be checked. You trust Nathan or David? Thanks for taking the heat.
Yardım ettik.
We totally smacked his punk ass down, Max.
Kıza yani hani. Çok iyi bir şey yapmadık ama.
He's no match for you and me now.
Camdan kaçıyoruz, süper.
That was an epic win.
Geri, geri alabiliyor muyum?
Anyway, let's sneak out the window.
Alabiliyorum ama almayacağım ya.
There is one cool place we can hang in this hick hole.
Ha.
Man, that did not go well for me. If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody, even Chloe.
Ee, bilmiyorum ya. Alayım hadi geri. Ya bak her şeyi geri aldırtıyorsun bana, üzülüyorum oyun.
I have to think about my own future.
Almamalı mıydım ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum, çok ikilemde kalıyorum. Aldım. Tamam. Çıkmayacağım dışarı, tamam. Ama bu sefer kız bize
Chloe,
I'm
kızacak
what are you
coming!
ya.
doing? Chloe, you're stalling.
I'm ch-
Saklanacağım.
Let me in.
Stop treating me and my mom like we're your family platoon!
Oo, baya kötü oldu bu da.
Hey, leave Joyce out of this.
Bu daha kötüydü bence.
I wish you'd leave, Joyce! Like now!
Adam çok şey ya, çok sert ya.
I'm sorry. I care about your mother, and you just keep pushing me.
Arkada yine Illuminati var.
Don't touch me again, asshole. That's the last time. Or I'll bring the cops in here so fast!
Bakın bakın arkada. Arkada Illuminati.
You're not that dumb.
Arkada.
I'd be smart to have you busted.
Bunları yakalayın.
Chloe, someday you'll grow up.
Kız mutluydu, şimdi üzüldü ama ya. Bilmiyorum, ben kız için iyilik yapmıştım ama şimdi bizim için kötülük olacak.
Hey, you okay?
Welcome to the real step douches of Arcadia Bay.
Of of, karar veremiyorum böyle durumlarda.
I'm sorry.
For what? He would have been a big dick if he caught you in here.
Ha yine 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 eğlenmek istiyor ya. Tamam hadi gidelim o zaman camdan.
That's hard to believe. Anyway, let's sneak out the window.
Of.
There is one cool place we can go to in this hick hole.
Yani evet.
David was such a mean bastard to Chloe.
Seçenek her zaman bir seçenek vardır ama iki seçeneği birden yapamayacağın için birini seçmen gerekir.
What if I had stepped up to help?
Ha bu oyuna ilk başladığımız yerdeki e, ışık feneri. Burada bir kasırga gibi bir şey falan çıkıyordu, sonra uyanıyorduk, rüya görmüştük ya. Oraya geldik sanırım şu an. Güzel bir yer ama burası, sevdim. Peki biz bu güce neden on dokuz yaşındayken, işte her kaç yaşındaysak beş yıl on yedi yaşındayken kavuştuk?
Çünkü rüyamızda burayı görmüştük. Evet.
I haven't been here in forever.
Evet.
So why do I feel like I was just here?
Peki kız nerede? Chloe nerede?
Whoa.
Geliyor mu?
This is the exact same path I was on during my nightmare today.
Chloe yok. Bir şey olacak mı peki acaba? Gerçekten aynı yol ve aynı şey. Ya. Evet, evet, kuşlar her zaman iyidir ya.
Birds are so lucky, they can always escape.
Şurada neden şöyle bir işaret var?
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort, so we'd always be able to find each other in case of emergency.
Kamp ateşi.
<sighs>
Şurada bir goril var ya. Grafiti, goril grafitisi.
Looks like the youth of Arcadia Bay still come up here to party.
Girebiliyor muyum deniz fenerine?
I never made it.
Hmm.
Clearly, the Bigfoots are everywhere.
Belki girmenin bir yolunu bulabilirim. Bir şey bulabilirim. Kimseye güvenme.
Too bad it's locked. I remember racing up and down the steps.
Hmm. Heh, Chloe burada. Ha güzel. Tam, tam fotoğraflık duruyor. Gerçekten Chloe fotoğraflık duruyor.
How long has that been here?
Ha, burada çektiğimiz fotoğraflar mı var? Konuşabiliyor muyum Chloe ile? Evet. Ee, bana...
You sure you don't want to be alone?
Sit down if you want.
Are you pissed at me?
I just wanted some backup.
Önemli değil ya.
I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche.
I'm sorry you had to experience it firsthand.
You have to live with him. Has he always been this way?
Ee...
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David.
Evet ya, bir de fotoğrafları falan vardı böyle adamı aldı. Şey, adamın dosyasında.
He freaked out on poor Kate Marsh today.
Evet.
I know her. She's cool. Only that prick would bully her.
He has some kind of weird agenda.
Ee...
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek?
Kate'i sapıkladığını, aynen öyle. Aynen öyle yani.
Well, yeah, I couldn't help it.
Never change. What did you find?
Aynen, adam savaştan gelip okulda görevli olunca kafayı yemiş adam.
Creepy photos of Kate Marsh, other Blackwell students.
This dude takes his job too seriously. He still thinks he's at war or something. He's a total Surveillance fetish. Where are there spy cams in the house?
I knew you didn't know.
Bunu söyleme, söylemesek daha mı iyi olurdu acaba?
Chloe, your house is under surveillance.
What are you talking about?
There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage.
I knew it! He is so hella fucking paranoid.
Doğru söylüyor.
I'll keep this a secret for now.
Sometimes ignorance is bliss.
No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets.
What's Nathan's secret?
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room.
What?
I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
Just tell me what happened, Chloe. Now.
I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score.
You needed money that bad?
Actually, yes.
Ha, ne kadar para peki?
I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
Oo.
How much do you owe?
Three grand plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit.
İçkine bir şeyler mi kattı?
God, Chloe, I can't believe this. I mean, I do.
Şaka yapıyorsun.
Then what?
I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
Go on.
Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out.
Keşke şikayet falan etseymiş. Böyle bir şeyde kesinlikle şikayet edilmeli yani.
Chloe, that is so fucked up. What did you do then?
I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom.
And he brought a gun.
That was Nathan's last mistake.
Evet, herkes için tehlikeli biri yani.
He's still dangerous, Chloe.
O yüzden silah taşıyor ya yanında.
Not just to you.
Good thing you didn't tell anyone. Nathan Prescott better watch his back now.
I won't always be there to save you.
You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like destiny.
Umarım hep yanında oluruz ama yani. Neyse, kendi silahı var olmadı. Kendi silahıyla artık.
If this is destiny, I hope we can find Rachel.
Bakalım. Rachel'ı bulabilecek miyiz?
I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
Wow, yine burada uyandık. Yine burada uyandık. Tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını.
Oh no!
Bu tarz film ve oyunlarda çünkü böyle şeyler yapılır.
No, I can't!
Geri yollar bizi böyle falan. Şimdi fenerin içine mi gireceğiz peki?
Why is this happening to me?
Ha yok, fener yıkılmıştı galiba. Fener üstümüze yıkılmıştı hatta. Geyiği takip edeceğiz.
Why am I here again?
Ta, tam bir Alan Wake gibi şu an oyun. Alan Wake'i de aynı firma mı yapmıştı acaba? Geyiği takip edeceğiz. Çünkü şey geyik. Wow! Ha, zamanı geri alıp oradan gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim mesela.
Is Chloe still up there?
Evet.
I have to find out.
Ba- bayağı ölümsüz falanız yani zamanı geri alarak. Peki buradan nasıl geçeceğim? Şuradan başka bir yol var mı? Yok, şu an kabus görüyoruz muhtemelen ama. Nasıl geçme geçeceğim buradan?
I've never seen a storm like this in Oregon.
Ne? Geri sardığınız gibi zaman için teleport ederek zaman ilerisine. Nasıl gidiyorum? Ha. Zamanı geri alıyor ama benim konumum orada kalıyor. Vay canına. Bu bayağı bu bayağı iyiymiş. Bu bayağı mantıklı bir şey, anladım. Ben aynı yerde kalıyorum ama zaman geri sarılıyor. Çok iyi. Peki şey mesela bu beni aynı şekilde yaşlandırıyor mu veya hani mesela ben bir yere yürüdüm atıyorum. Bir yıl yürüdüm. Deli gibi yürüdüm falan böyle veya arabayla gittim.
I feel like the storm is eating me.
Sonra o arabayla gittiğim yerde zamanı geri sayınca arabada mı gidiyor veya aynı yerde kalıyor muyum ben çok uzak bir yere gitsem de? Hani o yolculuktaki zamanı kaybetmemiş olurum falan.
Oh my Lord!
Şu an ee, bütün bütün saçma ne düşünebilirse hepsini düşünüyorum.
The tornado is back!
Gazete. Gazete okuyayım. Tabii tabii gazete okunur, ne olacak? Z- Oo, şu an gelecekteyim.
October eleventh?
Dört gün sonra böyle bir şey mi olacak?
Friday? That's only four days away!
Böyle bir fırtına mı olacak? Bunu durdurmalıyım.
Oh no.
Ama nasıl bir, bir kasırganın çıkmasını nasıl engelleyebilirim ki?
That tornado is headed straight for the town. Chloe, you're here.
Oo.
I'm back. Oh my Lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks.
Kimse inanmayacak bize.
Max, what's going on?
Kimse inanmayacak bize.
You totally blacked out.
I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado.
Oregon gets about five tornadoes every twenty years. You just zoned.
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
İnanmayacak ki, nasıl inandırabiliriz böyle bir şey için?
Come on, take a breath, okay?
Onu elini tutup zamanı geri sarsak oluyor mu acaba?
Chloe, I'm not crazy.
Ama eli, elini bırakır zamanı geri sararsa.
But there's something else I have to tell you. Something Core.
Talk to me, Max.
I had the same vision earlier in class.
O yüzden seni kurtardı.
When I came out of it, I discovered I could reverse time.
Evet, vurulmuştun.
Like I said, not crazy.
But high, right?
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
By reversing time? Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die.
İnan ya, inan inan.
I was able to go back and hit the fire alarm.
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max.
Dört gün sonra kasırga çıkacak ve bunu engellemeliyiz bir şekilde.
I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless.
You need to get high. It's been a hella insane fucking day. What the hell is this?
Snowflakes?
Evet işte fırtına geliyor.
It's like eighty degrees. How?
Climate change. Or a storm is coming.
Wow.
Max, start from the beginning.
Oyunun mükemmel olduğunu söylemiş miydim daha önce?
Tell me everything.
Oyun mükemmel. Şu an söylüyorum. Daha önce söylemediysem şimdi söylüyorum. Ve Chapter ikiyi oynamak için sabırsızlanıyorum. Hani bence The Last of Us'tan önce bunu oynamalıyız ve bunu bitirmeliyiz ve daha sonra The Last of Us'a geçmeliyiz. Çünkü şu an bu hikaye bayıldım. Çok güzel, çok güzel. Ben çok merak ediyorum. Bilmiyorum kaç chapter olacak bilmiyorum ama bence en az bir beş altı chapter olur diye umuyorum. Çok güzel ya, çok güzel ya. Film gibi yapmışlar böyle, hani farklı yerlerden de gösteriyor aynı şekilde falan. Rachel, Victoria bu da. Deli kız. Rachel'ı niye yere attın acaba? Okul müdürü. Bu da bizim hayran olduğumuz fotoğrafçı amca hoca. Bitti herhalde ilk bölüm. Rachel'ın dosyası. Evet, bölüm biri tamamladık. Ee, çok güzeldi. Aynı zamanda Türkçe çevirisini yapan e, oyun çeviri ekibine de teşekkür ederiz buradan. Ee, çok güzel bir oyun. Ha burada evet şey sonunda görüyoruz. Nathan'ı şikayet ettim. Ah keşke etseymişim. Gerçeği sakladım. Ee, ha bu şey diğer insanların oynadığı istatistik şey yüzde altmış altısı şikayet etmiş. Ee, yüzde yetmiş beşi Victoria'yı teselli etmiş. Evet, bir yüzde yetmiş Victoria'yı teselli edin. Yardım etmişler. Gizlenmişler. Müdahale etmek için gizlendiğin yerden çıkmışlar.
Hmm. Chloe'yi nasıl suçluyoruz? Chloe'nin suçunu üstlenebiliyoruz. Hmm. Wow, ne oluyor? Yeni başlıyor. Dur, başlama. Başlıyor mu? Ha, tamam. Evet, ikinci bölüme geçebiliyoruz. Ha, beş bölümmüş bu arada oyun, değil mi? Evet. Evet, beş bölümmüş oyun. Ee, ikinci bölümü de oynayabileceğiz. Ee, çünkü oyunun ikinci bölümü de ee, çıktı ama üçüncü, dördüncü ve beşinci bölümler henüz ee, çıkmadı. Ben de çok merak ediyorum oyun nasıl olacak. Ee, ben diyorum ki The Last of Us'tan önce bunu bitirelim. Bu mükemmel seriyi bitirelim. Hani e, Quantic Dream'den sonra pek bu tarz hikaye bazlı güzel, e, bize böyle hikayesini çok iyi anlatan ve bize böyle empati kurmamızı sağlayan bir oyun çıkabileceğini düşünmemiştim. E, ama görüyoruz ki bu oyun e, bize bu hissi tekrardan yaşatıyor. Hani e, Fahrenheit, Heavy Rain ve e, Beyond Two Souls'tan sonra bu hissi tekrar yaşayabiliyoruz. E, oyunu çok beğendim. Ee, siz de beğendiyseniz ve daha fazla bu seriden görmek istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medyada e, Twitter, Instagram, e, Periscope ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, hala burada mısınız? Kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer iki videoma da şu alttaki kutucuklara tıklayarak göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.